Selam. Şimdi şöyle bir ejderha kapşonumuz var. Bunu basmaya çalışacağım. Bunu bir sekiz yapsak yeter diye düşünüyorum. Çünkü bu beni çok uğraştırdı. Ee, kayda almadığım zamanlarda bayağı uğraştırdı. Büyülü bakırım mı? Ne? Evet, büyülü bakırımı bitirecek kadar uğraştırdı. Siz düşünün artık nasıl bir noktada olduğunu kaskla ilişkimizin. Kask benden nefret ediyor. Ben ondan nefret ediyorum. Ben onu yere atmak istiyorum. O benden kurtulmak istiyor. Hani kaskımızda şu, kaskla şu an böyle bir ilişkimiz var. Ee, zaten artı yediyi görmüyor bile. Görmek de istemiyor. Tekrar dörde düştü. Şimdi üçe düşecek. Ya bu sefer düşmemiş. Güzel. Hani böyle totalde üç yüz tane kutsama falan yemiştik. Ben anlamıyorum bu kaskın benden ne istediğini. Kurtulmak istiyor büyük ihtimalle. Ben de onu sevmiyorum doğruyu söylemek gerekirse. Hani efsunlu bozasım var. Hani o derece sevmemeye başladım bu kaskı. Şöyle bir saldırı hızı on beş ateş falan getirsek sekize getirdikten sonra bu kaskı çok güzel olur ama artı bunu da kutsamayla yapmak istemiyorum normalde ama evet, artı dört artı beşe bile geçmeyen bu kask şu an bildiğimiz yetmiş tane kutsamayı yedi. Evet, bilinmeyen ilacımız bitti. Ben biraz daha malzeme toplayayım, ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar selam. Bir tane antika ya da iki tane antikayı birleştireceğim. Bir tane efsanevi deneyeceğiz şimdi. Şöyle şansıma güveniyorum. Ama şansım bana güvenmiyormuş. Üzücü oldu. Arkadaşımıza şöyle bunu geri vereyim. Biraz şanssızız olmadı ya. Arkadaşlar selam. Ben zaten bu akşam artı dokuz yaya efsun atmak istiyorum. A, istiyorum. Doğruyu söylemek gerekirse bu yayı aldım. İdarelik olarak bunu kullanacaktım ama bana bu yayı satan arkadaş bir tane daha zodyak yayı basmış. Şu onunla da şöyle bir anlaşma yaptık. Ee, ben bu yayı bana ikinci bastığı yayı getirdi. Ben bu yaya efsun atacağım. Eğer benimkinden daha güzel bir şey gelirse benim diğer yayı ona vereceğim. Zaten arkadaş bunu değiştirmelik olarak satacaktı. Ee, gelmezse de geri vereceğim değişmelik haliyle. Bir denemiş olacağız. Şansımızı denemiş olacağız. Ee, bakalım ne olacak. Haydi başlayalım. on yedi ort, altı çeviklik, on iki canlılık, sekiz güç. Ee. Zaten yirmi dört ort, beş kanama. Tamam. Çok da düşükten gitmiyoruz. on dört ort geldi. yirmi üç ort geldi. Böyle yirmilerde çok takılıyor. Bir anda kırka atlayacak gibi hissediyorum. on dokuz ort, dört ort, on altı ort, on bir ort geldi. Biraz daha kırk üstü. kırka yaklaş. yirmi altı. Hadi yirmi yedi. yediyi doğru bildin ama yirmisi yok. Eksi yirmi dört geldi. beş delici on üç. Güzel. Aslında bunu V S'de kullanır biri. Ama biz V S'lik aramıyoruz. Ama on bir beceri de az ya. Eksilerden gitmeye devam ediyoruz. Bir artıya çıktık, beş oldu. on bir ortalama.
Eksi on üç kritik kanama. on yedi çok fazla eksi geliyor. Bu çok fazla eksi geliyorsa güzel bir artı, artılı bir şey gelecek demek oluyor benim için. dört ortalama, bir ortalama, beş ortalama, sekiz ortalama. Hadi bir yüksek bir şey gel. Kırma beni be yay. on üç ortalama. Ben bir dört tane daha alayım bundan ya. Ve epimi bitirip kendimi mahvedeceğim. Çok kötü oldu bu. Yani batışa gidiyoruz birazcık. Şöyle. Şöyle bir tabii totem yapalım, evet. Dur. Burnumu tutup efsun atayım. Güzel totem abi. Tamam. Her ne kadar şu an nefes alamasam da <laughs> bunu yapacağım. Hadi bana güzel bir efsun getir. beş ortalama. üç ortalama. dokuz ortalama. on dokuzu kırk dokuz gördüm bir anda. dört. sekiz. Eksi iki. Eksi altı. üç. on iki. on bir. üç delici. dört. Olmadı. Ben nereye gideceğimi biliyorum abi. Bir yıkanalım abi. Bir yıkanalım. Bir yıkanmamız lazımmış. Bir kendimi soğuk okyanus sularına atayım abi. Mami artı elli gelirse bire dört yapacağım. Bunu da Xjogu buradan dedi dersin. dört iki on dokuz. Hadi bir yüksek bir şey gel artık ya. otuz bir.
on bir. Ya sinirim bozulmaya başladı. Sinirim bozuluyor şu anda. Hadi kırk bir abi ya. yedi. on iki. Ya gel artık bir şey, gel gel. Eksi altı, eksi sekiz, eksi on gel. Haydi eksi elli gel, eksi elli. on dört ha. Ay çok güzel. Eksi üç. Siri sus sen. Sakinim, sakinim. Laf etmeyeceğim yay ama ölmeni istiyorum yay. Sakin kalabilirim. Sakinim ben. Evet. Şu an çok sakinim. <laughs> Yay, umarım kodun bozulur yay. Kodun bozulsun yay. Ne diyeyim? Yay kodun bozulsun ya. Başka hiçbir şey demiyorum ya. Kodun bozulsun ya. Kodun bozulsun, bir daha artı on bile görme. Tamam mı? Kodun bozulsun. Lanet olsun sana. Ya yirmi üç geliyor gele gene. Kodun bozulsun. Ya. <laughs> Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu.
<sighs> Sinirim şu an çok bozuk bu yaya. Suç bende abi. Elimde hazır yay var. Ben ne yapıyorum ya? Bir şey değil mi? Suç bende. Aç gözlük yaptım şu anda. O app'le bir şeyler satıp Efsun nesnesi alacak, şey yapacaktım ben. Simyamı dizecektim. Suç bende. Borcumu kapatmam gerekirken saçma sapan işlerle uğraştım. Sinirim bozuk şu an. <laughs> Şimdi hoş geldin. Ya ya sinirim bozuk. üç bin hep gitti. otuz bir gördük sadece ya. <laughs> Ya sinirim bozuk şu anda. Lanet olsun yay sana ya. Ha dedim böyle güzel bir şey gelir. Hayır, borcum var şu anda bir de benim ya. <laughs> elli won gitti değil mi şu anda? Tüm borcumu kapatmıştım şu anda. Diğer çara bakıyorum. Ay güzelmiş. Mami versene bana. Mami bana ver. Bana hediye mi ediyorsun Mami? Mami bana yüz kırk dört won mu hediye ediyor? Oha! Arkadaşlar ya ne kadar büyük bir hediye. Bir saniye. Mami ciddi misin?
Bu kısmın kamerasını kapalı tutacağım çünkü e, odamı birazcık su bastı, o yüzden onu değiştirmem gerekiyor. Şöyle bir arkadaşımızla birlikte beraber simya deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. E, kendisi sunucu değiştirecekmiş. Son bir şansımızı deneyelim dedi. Ben de olur dedim. Şöyle iyi olanı koymak istiyorum ki mükemmele geçsin diye şansımızı deneyelim. Mükemmel oldu. Eğer altıda altıysa efsane bir şey. altıda altı da efsunu kötü ya.
Tüh be. Şurada çift H P H P yenileme olsa olurdu. Çift H P H P üretimi olsa olurdu ama bu olmadı be. Ben, ben, ben bu arada üzerimdeki simya da bunun aynısı. Onu fark ettim. Üzdü ya. Şimdi ben bu Titan'ı deniyorum. Ama sonradan kalkıp gideceğim. Sonucuna bakmak bile istemiyorum. Ben deneyip gidiyorum bu masadan. Döndüğümde umarım güzel bir sonuçla karşılaşırız. Yani umudum bu Titan'dan aslında kalmadı. Hayallerimi yıktı çünkü. Ama şöyle bir denemek istiyorum ya. Kalktım ben. Gidiyorum. Kalktım gidiyorum. Üzdü. Hayır. Keserim kalanı. Arkadaşlar ilk turların sandığı satılmaz derler. En azından Hidra sandıklarını satsam da abone sandıklarımı tutuyorum. Şöyle iki tane ya da üç tane efsun arttırma çıksa şuradan bana yeter. Zen fasulyesi evet çöple başladık. Efsun nesnesi çok güzel abi. Süper, hem de bağlı değil. Ruh taşı. Bir efsun nesnesi daha. Zen fasulye. Beşli kritik. Beşli kritik. Hadi bir arttırma ya da efsun çıksın. Dilci çıktı. İki efsun nesnesi. Efsunların tanesi yaklaşık yirmi beş M desek ama bağlı değil. O yüzden otuz beş diyelim biz buna. Değdi bence ya. Sandıklara. Arkadaşlar selam. Şimdi kemer basma vakti. Bakalım neler olacak. Bu kısımda kameram yok ama sonradan deneyebilirim. Ee, umarım güzel olur. Şöyle bir bakalım sonuçlarına. Ne olacak bilmiyorum. Ve ikinci metalimizi şuradan aldım. Bu arada zümrütleri topladım ama zümrütleri takamıyorum küpeme ne yazık ki. Şöyle bunu üste salladım ve gözümü kapadım. Çünkü bunun geçtiğine inanmıyorum. Ve geçmedi. Şanssızım sanki biraz ya bugün. Anlayamadım daha. Arkadaşlar selam. Şimdi e, bir tane zırh basacağız. E, demirci kitabı satıyorum. elli M karşılığında. E, birazcık küreye ihtiyacım vardı. Küre parası için de bugün böyle birkaç demirci sattım. Bunlarla küre toplayacağım. Yabani uşak e, ve benzeri.
Ticaret hattı sandım da başka birine bir karışıklık olmasın diye. Tamam. Arkadaş çekti. Şimdi zırhı alalım. Şöyle savaşçım da demirci el kitabı. Şöyle zırhı aldıktan sonra hatta şu savaşçıya bunlara verebilirsen bunda demirci diyeyim savaşçıdan. Ekranı da savaşçıya vereyim. Daha sağlıklı olur. Şöyle yapalım. Ya da ben alıp vereyim. Şimdi arkadaş için de problem olmasın. Yanlış çara verdiğini düşünmesin. Şöyle hemen itemi vereyim. Yavaş birden atma yazdı. Şöyle ben de yine bir kontrol etmek istiyorum. Şimdi yanlışlık olmasın. Ee, çünkü benim itemim olsa yanlış birine verdim aman neyse. Der geçersin de başkasına ait bir item olunca e, böyle bir riske girmek istemiyor. Birkaç kez kontrol etmek istiyor insan. E, ben bu hatayı yaptım. E, arkadaşıma veriyorum diye kendi kürelerimi gittim random bir insana verdim. Şöyle zırhı denedik. Ne yazık ki artı yediye düştü. dokuz görse iyi olurdu aslında ama ne yazık ki kötü oldu bu durum. yediye düşmesi. Üzdü ya. Üzücü bir durum. Arkadaşımıza zırhı tekrar vereyim. Bir sonraki item basma veya başka kısımda görüşmek üzere. Arkadaşlar selam. Ben bugün çok büyük bir riske gireceğim. Şu an elimde kırk tane efsun değiştirme var. Ee, ve borcum var. Aslında borcu ödemeden bu yayın efsununu değiştirmem çok sağlıksız bir hareket. Ama içimden çok feci geldi ve bunu yapmak istiyorum. on sekiz ortalama geldi. on dört ortalama geldi. on yedi ortalama geldi. on üç geldi. Evet, böyle on, on, on devam ediyoruz. yedi, eksi bir, yirmi. Şu an pişmanlığa bu arada ulaştım. Elim dört ortalama, dokuz ortalama. Hadi bir, hadi bir otuz beşe razıyım şu anda. Duracağım abi. Şu an pişmanım çünkü. on bir ortalamayı kırk bir diye gördüm. Bir anda şok geçirecektim bu arada. Eksi dokuz ortalama, altı ortalama, on üç ortalama, on beş ortalama, eksi on beş, beş on beş. Güzel abi. Güzel. on ortalama, yirmi bir ortalama, on üç. Hadi bir otuz üstü ya. otuz üstü bu kadar zor olmamalı. yirmi altı beş delici geldi. yirmi altı beş delici de geçici olarak dursam mı? Hayır, durmayacağım.
Eksi bir ortalama, on yedi ortalama, on sekiz ortalama, bir daha on sekiz ortalama, eksi üç, on yedi. Evet, geriye kaldı sekiz tane ve beni çok derin bir pişmanlık bekliyor şu anda. sekiz ortalama, geriye kaldı dört. Son dörtte bizim yüzümüzü güldür be silah. beş ortalama, on altı ortalama, on, on artı ortalama, beş delici, yirmi üç ortalama, sekiz bayılma geldi. Ben bir durumu kontrol edip geleyim. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar şimdi envanterime kırk bir yazdım. otuz üç tane de var. Şöyle tam kırk birin de ortasına alayım ki enerjisini alsın kırk birin diye. Şöyle parça parça ayırdıklarımızı yapalım. Eksi dört ortalama geldi. yedi ortalama. sekiz ortalama. on iki ortalama. on dört ortalama. Bir daha on dört geldi. Evet bak üst üste on dört geliyor. kırk bir ama tersten görüyor galiba. on iki ortalama. Hadi yüksek bir ortalama gelebilir mi artık? yirmi dört ortalama. otuz ortalama, beş delici. Geçici olarak aslında bu efsunda durabilirim gibi ama zaten otuz üç ortalamaydı. Fazladan da bir beş delici oldu. Ben bunu bir loncadan arkadaşıma bir danışıp ondan sonra hareket etsem daha iyi olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdilik devam etme kararı aldık. iki ortalama. Şu arada tak çıkar yapayım da yayı kendine gelsin. on iki ortalama. Eksi dört ortalama. on beş ortalama. sekiz ortalama. Hadi bir güzel bir ortalama gel artık ya. yirmi iki üç delici. on dört. Şöyle devam edelim. on beş ortalama. bir ortalama. Biz battık ya. Keşke otuzda dursaydık. on dört. on. on dokuz. yirmi yediye geçiyorum. Keşke aslında dursa mıydık ya? Bilmiyorum artık yirmi yediye de razı olmak istemiyorum ben. Bu kadar efsun attık. yirmi yediye de razı olmak istemiyorum. Geriye kalan son beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir efsunumuz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, yedi ortalama, yirmi beş ortalama. Hadi be, sonuncu da bir mucize ve dokuz ortalamada bir mucizemiz olmadı.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Benim yan çarlarıma level kasmam gerekiyor. Bu onuncu seviyede kaldı. Ee, bunun için de karanlık sandığı açmayı tercih ettim. Ee, daha hızlı gelir diye düşündüğüm için ilk seferden X P geldi. Çok güzel. Bir daha X P geldi. Bir daha X P geldi. Eğer böyle devam ederse ben bu sandıkları bayağı sevmeye başlayacağım. Aslında normalde yapmam gerekeni size söyleyeyim. on beş on altı level'a kadar alıp ana çarımla kas-, şey, benim yan çarımla kasacağım. E, altmış bir level çarımla ama bugünlük birazcık yorgunum, onu yapmak istemiyorum. Elimde otuz altı adet sandık var. Hepsini açıp, e, karımıza bakmak istiyorum. Toplamda bunları, e, bir altmış beşten aldım. E, otuz altı ile bir altmış beşi çarparsak tabii ben bunu çaktırmadan hesap makinesinde yapacağım. Şu an kameram kapalı bu arada, özür dilerim o durumdan dolayı da. Çıkanlardan da kar mı ettik, zarar mı ettik bakalım. Yani aslında her halükarda kar ediyoruz. Benim asıl amacım çarı otuz yapmak. Ee, ama yanında böyle güzel bir şey gelirse de, e, neden olmasın. Bunları bir altıdan ya da bir yetmiş beşten almıştım. Yani totalde altmış üçe para vermiş oldum. Şöyle bir zümrüt küpe gelirse, beni mutlu ederse çok güzel olur ama pek geleceğini düşünmüyorum. Şöyle bir sonuca bakalım. Artı beş bilezik, artı yedi küpe, artı beş bilezik. Pardon. Ya şu küpeleri artı yedi yerine şunları artı yedi verseydi çok daha güzel olacaktı ama artı altı yok. Bu artı yedi cennet küpeler beş M falan ediyordur muhtemelen. Bu para etmiyor ne yazık ki. Cennet bilezik ve kolyeler, e, çok güzel para ediyor da onlar artı yedi çıkmadı. E zaten amacımız para kasmak değildi burada. Amacımız hesabımıza level atlatmaktı. yirmi iki yaptık. Ben böyle birazcık daha toplu bir şekilde sandık toplayıp toplayıp yan çarlardan açmaya devam edeceğim.